Arkadaşlar bakın şurayı iyi dinleyin. Şafii mezhebi hak mezheptir değil mi? Hak olan bir mezhepte kaza namazı varken nafile namaz kılmak caiz mi ya? Kaza namazı varken nafile namaz kılmak bile caiz değildir. Ki Şafii mezhebi ehl-i sünnet mezheptir. Yani niye? Bırak sen onu sağa sola film seyretmeyi, günaha girmeyi hep de fazladan bile yemek yemesin. Fazladan çay içemesin. Kaza namazı var çünkü. Hadi kaza namazları bitirdin. Namazın içinde 12 bin mesele var. Fıkhi konular var. Bu fıkhi olan konuları sen bilmeden sen fazladan çay içemezsin ya. Demliğin dibine vuruyor millet abi gece yarılarına kadar ya. Demliğin dibine vuruyor. Olmadı bir demlik daha kaynatırız. Niye? Muhabbet iyi gidiyor. Ya gidiyoruz ahirete ya. Mevla bizden ne bekliyor? Huşu beklerken biz arkadaşlar dünyayı nerelerde zayi edip gidiyoruz? Vellezîne hum anil lâvi mu'ridûn. İşte bak burası biz çok bizi yıkıyor işte. Çok Müslümanlar burada sınıfta kalıyor. Onlar buyuruyor Mevla boş sözlerden, boş insanlardan, namaz kılmaz, zikrullah bilmez, şey bilmez, Kur'an bilmez, Resulullah'ı tanımaz. Lafta çene çok. Mesajlar o biçim abisi. Çene çok. Herkese mesaj var. Herkese bol bol hadis ayet çok. İslam'dan dem vurmak çok. Kalk iki rekat namaz kıl ya. Bak önce Mevla namazdan bahsetti. Ne kadar namaz kılmaktan sonra hangi ameli işlersen işte ya. Boş ya. Bak namaz kılmaktan sonra hangi ameli işlersen işte hepsi boş ya. Dünyayı alıp infak etsen neye yarar yani? Dünyayı alıp infak etsen neye yarar? Çünkü ilk önce sana namaz sorulacak. Niye şunu şuraya vermedin diye sormayacaklar ki. Onun için arkadaşlar sapla samanı iyi ayırt etmek lazım. Koskoca sülaleye bakıyorsun arkadaş. Koca sülaleden 3-5 namaz kılan zor çıkıyor ya. Sülaleden evden bahsetmiyorum ya. Koca sülaleden çarşaf giyen birkaç tane zor çıkıyor ya. Sarı cübbe giyen Resulullah'ın sünnetini heveslenen zor çıkıyor ya. Hani Osmanlı'dan kalmıştık biz?